Afyon'dan herkese mutlu günler Koza24.com izleyenleri. Bursaspor'da Afyon kampı çalışmaları ikinci gününe geldi. Yeşil Beyazlar'da tempo arttı. Özellikle teknik direktör Mustafa Er futbolcularına sert direktifler vermeye başladı. Futbolcularının gelişimiyle alakalı önemli açıklamalarda bulundu. Bugün 15 dakikalık saha ortasında futbolcularıyla toplantı yaptı. Orada da önemli açıklamalarda bulundu. Sadece istedikleri genç futbolcuların biraz daha kendilerini geliştirmeleri. Evet, herkesin merak ettiği bir konu vardı. Transfer tahtası ne olacak? Gözler Bursaspor Yönetim Kurulu lideri Emin Adanur'daydı. Emin Adanur kendi sosyal medyasından beklenen açıklamayı yaptı. Ne dedi? Bize güvenin, yanımızda olun, sizi hiç kimseye mahcup etmeyeceğim. Söz veriyorum dedi ve 44 dosyanın 31'inin tamamlandığını, çözüme kavuştuğunu açıkladı. Artık Bursaspor'un önünde 13 dosya kaldı. 13 dosyanın açılmasıyla birlikte, ki bu 10 ya da 15 gün içerisinde gerçekleşecek, açılmasıyla birlikte Bursaspor transfer yapabilecek ve kadrosunu güçlendirebilecek. Mustafa Er adına da önemli bir duyuru diyebiliriz. Aynı zamanda Emin Adanur şunu söyledi. Attığı tweetin altına not düştü. 10 gün içinde size tahta dışında çok önemli bir müjde daha vereceğim. İşte bu konu Bursaspor camiasını ve Bursaspor taraftarını oldukça heyecanlandırdı. Kafalarda acaba Timsah Arena'nın isim hakkıyla ilgili bir gelişme mi var sorusunu oluşturdu. Bursaspor'un 11 günlük kampının ilk günü tamamlandı diyebiliriz. Artık önünde 9-10 günlük bir süre var. Daha sonra Kurban Bayramı, daha sonra da Bolu kampı ve Bursaspor'un en önemli kamplarından bir tanesi olacak Bolu kampı. Çünkü transfer tahtası %99 ihtimalle açılacak ve Bursaspor'un yeni transferleri Bolu kampına yetişecek gibi duruyor. Tabii ki burada Mustafa Er'in transfer listesi de çok önemli. Bir yandan o transfer listesi güncelleniyor. Bir yandan da artık gelişmeler de ön plana çıkıyor. Pablo Martin Batalla'nın da Mustafa Er'e bu konuda yardım ettiğinin de altını çizelim. Transferler konusunda da Bursaspor'daki tüm gelişmeleri Koza 24 ekranlarından takip edebilirsiniz. Şimdilik Afyon'dan aktaracaklarımız bu kadar. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.